İzlerken zehirleniyorsun.
En sevdiğim yer.
Tarihi kaç onun?
Ne tarihi?
Tarihi. Var mı tarihi?
Aa var.
Bak bakayım tarihi kaç onun.
Ne tarihi?
Abi tarihine bakma tarihine.
29 7 12 diyorum.
O, 2012.
12. ayın 2010 10. Ne 2012 oğlum?
29 07 12 2012.
Ne oluyor o zaman?
Kaç sene geçmiş abi?
Harbi mi diyorsun dede?
12 sene la, 13 seneden bir şey olmaz.
Yenir abi, 13 sene geçmiş, bir şey olmaz.
Ben bundan yedim o 55 tane yedim bundan.
2025'teyiz.
Yedim. 70 tane yedim en az. Allah peygamber için. Bir şey olur mu?
Kızarmaya başladı şuralar.
Bir şey olur mu dede?
Ne bileyim ben ya.
99 lira diyor. 99 liraya bir bardak çay veriyorlar lan.
Paketleme tarihi.
Ha?
Tarihe inanmıyor, fiyatı görünce anlıyor.
10 senedir bunu mu saklamış? 10 senedir. Ağzı kapalıydı bunun. Bir önceki videoda buldum.
Tarih basmışlar abi ama.
Yanlış tarih değil mi?
Ha.
Yenir mi bu? Al o zaman sen ye.
Yenir yenir.
Al o zaman sen ye, şüpheli.
Tamam ver.